Kitoons kanalına abone olun ve sonsuz eğlence başlasın.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Harika hediye.
O benim doğum günü hediyem mi? Çok güzel ama biraz kirliymiş.
Sıra bende.
Hayır, hayır, sıra bende. Beni atladın.
İyi ki doğdun Candy. Aa. Oh, Candy'nin dondurması nerede?
Mutlu yıllar Candy.
Çok güzel. Teşekkürler Sasha.
Ve dahası da var.
İki hediye mi? Gerçekten çok cömertsin.
Ayrıca sana bir frisbee, bir etek, bir küp ve bir de mutfak saati aldım.
Oo, dikkat edin, hediyeler düşüyor. Aa.
Ucuz atlattık. Neyse ki bunu kurtarmayı başardım.
Sasha, sen her zaman bir sürü şey veriyorsun.
Hı?
Hediye vermeyi çok seviyorum ama bu sondu. Ha? Mm-mm. Bundan sonraki doğum gününde sadece bir hediye vereceğiz. Ve bunu kendimiz yapacağız. Kendimiz mi yapacağız? Peki bunun başka bir yolu yok mu?
Hayır.
Sırada kimin doğum günü var?
Benim, benim, benim. Bu küçük çukuru kazmak kimin fikriydi? Düşmeden duramıyorum. <laughs>
Dream'in hediyesi için fikirler. Çalar saati mi? Kisilafon mu? Dondurma mikrofon mu? Şemsiyeli bir robot mu? Acaba burada kendi ellerimle yapabileceğim bir şey var mı? Fantezi dağına gitmeliyiz. Tina, sana ihtiyacım var. Bu çukuru kim kazdı?
Kendi yaptığın hediye mi vereceksin? Biraz bekle. Bu sorunun cevabını hemen alacaksın. Oo!
Hmm.
Sence bu küre sadece internetle mi çalışıyor? Bir şey görüyor musun?
Biraz sabırlı ol. Çünkü bende tüm kontrol. Aa! Bu kadar yüksekten düşünce bozuldu tabii gizemli küre.
Ha?
Üzgünüm Sasha. Ben eve dönüyorum.
Hmm.
Büyük sorunlar harika çözümler ister. <laughs> Önce casusluk taktiklerimi kullanarak Dream'in evde olup olmadığını anlamalıyım.
Hmm.
Postacı. Görünüşe göre şu an evde değil. En iyi hediyeyi bulmak için buradaki ipuçlarını araştıracağız. İşte tek boynuzlu atlar. Sana boynuz taksak nasıl olur?
<laughs> Hmm. Defterimi kim açmış? Umarım Rüzgar'dır. Ama her ihtimale karşı evi kontrol edelim. Bir şey gördün mü Rim? Herhalde bunu Rüzgar yaptı. Ben de dışarıda kimseyi görmedim. Hı?
Nereye gidiyorsun? Sana bir daha dondurma yok. Hadi yat artık. Çizimler, çizimler. Aa, tek boynuzlu at çizimleri.
Aa?
Çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Hey, kim var orada? Aa, bundan sonra kesinlikle dondurma yemeyeceksin.
Nihayet aradığımızı bulduk. Güzel bir tek boynuzlu at çizeceğiz. <laughs> Bu kendi başıma yapabileceğim bir hediye. Gizemli kürelerden, el yapımı hediyelerden ve bu delikten bıktım usandım. Şay, bana plaj küreğini getir. Bu işi temelli bitirelim ve sonra da çizimi halledelim.
Küçük kulaklarını aç ve dinle beni. Para satın alamaz yürekten hediyeleri. Sana bunu sen olduğun için veriyorum. Ve bir rap şarkısı hediye ediyorum. Çik çiki çiki.
Vay! Bu çok orijinal bir hediye.
Teşekkürler. Neredeyse Sasha'nın hediyesini kaçıracaktık.
Hmm.
Sasha?
Ee, ben, ben sana güzel bir resim hediye edecektim. Ama uyuyakaldım.
Sorun değil. Sonuçta önemli olan senin burada olman.
Çukura dikkat et.
Aa! Hı? Hey, bu çukuru sen mi kapattın yoksa?
Aa, o kadar da önemli değil.
Sayende bir kez daha düşmekten kurtuldum. Doğum günüm harika geçti.
<laughs>
Bu muhteşem bir hediye.
Öyle mi?
Yuhu! Yaşasın!
Arkadaşlarıma ilk defa farkında olmadan böyle güzel bir hediye verdim. <laughs>
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Sonsuz ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Bu ne dağınıklık böyle?
Hapşa! Girin. Selam.
Selam Crystal. Sana bıraktığım tarağı almaya geldik.
Aa, tamam. Buralarda bir yerde olması gerek.
Aa!
Oo, bu da ne böyle? Burası çok dağınık.
Öyle mi? Aslında dağınık değil. Her şey düzenli. Benim tarzım bu. Aa!
Peki benim tarağım nerede?
<laughs>
Bu dağınıklıkta onu bulmaya imkan yok. Evini toplaman gerekiyor.
Hapşı. Tamam. Bana yardım eder misiniz? Kendimi birazcık hasta hissediyorum da. Lütfen.
Tabii ki. Hadi başlayalım.
Şimdi yapacak işlerim var.
Tarağımı bulmaktan daha mı önemli?
Ya da derli toplu bir evde yaşamaktan.
Evet, şekli kızak yarışı yapacağım.
Aa, elindeki ütü tahtasıyla nereye gidiyor?
Görüşürüz.
Crystal tam bir felaket. Bu dağınıklığı toplamamız gerekse bile tarağımı bulacağım.
Pendy, Crystal'ın evini toplamamıza yardım et lütfen.
Hmm.
Hadi başlayalım.
Nihayet ama tarağımı bulamadım.
Ee, endişelenme. Yarın Crystal'a sorarız. Evine yaptıklarımızı görünce gözlerine inanamayacak.
Hmm. Hmm.
İşte oldu. Hey, beni bekleyin.
Umarım Crystal tarağımı bulabilmiştir. Selam Crystal. Evini nasıl topladığı... Buna inanamıyorum.
Bu kadar kısa sürede evi böyle dağıtmayı nasıl başardın?
Hapşırdığımda oldu. Hapşı. Aa.
Ee, Crystal, sen hep hastasın.
<laughs>
Ama ortalığı toplamak zorundasın. Burası senin evin. Ben sadece tarağımı istiyorum. Aa, neler oluyor?
Lady, nereye gittin?
Lady, nereye gittin?
Lady, Lady!
Lady, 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 beni duyabiliyor musun?
Aa, ben iyiyim. Burası o kadar karanlık ki uyuyakalmışım.
Lady, çok sevindim.
Peki ama neredesin?
Bilmiyorum, etrafımda birçok şey var. Burası kaybolmuş emzikler, kırık oyuncaklarla dolu. Aa!
Neler oluyor? Neler oluyor?
Tarağım, tarağımı buldum ama biraz sıkışmış. Bakalım çekip çıkarabilecek miyim?
Yapma Lady, sakın çekme. Her şey üzerine devrilir.
Çok geç, çektim bile ve hiçbir şey olmadı. <laughs> Uh-oh. Kayıp çoraplarla dolu bir duvar üzerime doğru geliyor.
Kar tanesi desenli bir çorap görüyor musun? Uzun zaman önce kaybettim de.
Bebekler, endişelenmeye başladım. Ah, ah. Lütfen çıkarın beni buradan. Burası iyice daraldı bebekler. İmdat!
Lady, duvarları tutacak bir şey bulmaya çalış.
Ah, ah.
Hey, işte kızam oradaymış.
Ben yardım getireceğim.
Üzülme Lady, ben sana yardım ederim. Ha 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 ha.
Ah, ah. Sağ ol Crystal.
Pendy! Bana yardım etmen gerek. Crystal'ın evini hemen toplamalıyız.
Yine mi? Bunu zaten yaptım. Hmm.
Ham ham.
Aa?
Candy, lütfen bana yardım et. Crystal'ın evi tam bir felaket.
Olmaz. Ona verdiğim tacı bana hala geri vermedi.
Ve benim havacı gözlüğümü de.
Lütfen biri yardım etsin. Lady Crystal'ın eşyaları arasında kaybolup gitti.
Üzülme. Sana yardım edeceğiz.
Selam arkadaşlar.
Artık anladım. Bundan sonra daha düzenli olacağım. Ama Lady'yi oradan çıkarmamız gerek.
Acele edin. Duvarlar kapanıyor. Ve en kötüsü de burası kötü kokuyor.
Selam Crystal. Sen dün ütü tahtanı benim evimde unutmuşsun. İnanamıyorum. Bu gerçekten harika çocuklar.
Ha?
Neyse ben gidiyorum. Crystal, bir dahaki sefere kızağını kullanırsan daha iyi olur. Buldum.
Ha?
Ütü tahtası.
Lulu, seni seviyorum. Bütün parfümlerimi alabilirsin.
Hı?
Vay.
Ha? Aa! Aa!
Teşekkürler, beni kurtardınız.
Bakın aşağıda ne buldum.
Bu benim tacım.
Ve benim gözlüğüm. <laughs>
<laughs>
Üzgünüm Lady. Çok dağınık olduğumun farkındayım.
Ütü tahtasıyla kızak kaydığın zamanlar hariç.
Ha?
<laughs>
Vay!
Vay, harika.
Galiba parlayan gözyaşı işe yaramadı çocuklar. Hiçbir şey değişmedi.
Crystal, işe yaradı.
Hadi başlayabilirsin.
Gerçekten bana yardım etmeyecek misiniz?
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Good night Connie. Pijama partisi. Pijama partime gelmek ister misin?
Elbette.
Ha? Pijama partisi mi? Ben gelirim. Ben de gelirim.
Böyle bir partiyi asla kaçırmam.
Ben de geleceğim.
Orada görüşürüz. Harika. En güzel pijamalarımızı getirin. Ben en sevdiğimi giyeceğim. Gel hadi. <laughs> Şimdi Lale, sen çiçekleri yerleştireceksin. Leni, sen fotoğraf çekimini ayarla, tamam mı? Lulu, sen de herkese hoş geldin hediyesi olarak kolye yapacaksın. Cutie, sen yastıkların yastık savaşı için yeterince yumuşak olup olmadığını kontrol eder etmez pastalardan sorumlu olacaksın. Tamam, öyle değil mi? Bu arada ben de partiye gelip gelmeyeceğini görmek için Sasha'yı bulmaya gideceğim. Sasha, pijama partime gelecek misin? Ben en güzel pijamamı giyeceğim.
Bütün evi boyamam gerekiyor. Bitirebilirsem size katılırım.
Harika, görüşürüz.
Hayır, merdiven altından geçmek uğursuzluk getirir.
Aa. Aa, ee, kötü şans diye bir şey yoktur. Gördün mü? Hiçbir şey olmadı. Bak yine geçtim. İşte bak, kötü şans diyor. <laughs>
Umarım partim berbat olmaz.
Evet, tabii. Merdivenin altından geçtim diye partim berbat olacak değil ya. Vay canına, harika. Her şey çok güzel. Aa! Aa! Olamaz. Bu tam bir felaket. Neyse, diğerleri gelmeden her şeyi toparlayacak vaktimiz var. Aa!
Sürpriz! Biraz erken geldik. Sabredemedik. Pijamanı görebilir miyiz lütfen?
Aa, şimdi mi? Gidip giyeyim. Çok şaşıracaksınız. Bebekler!
Vay!
Ve şimdi bir sürprizim daha var. Fotoğraf çekimiyle başlayalım.
<laughs>
Hmm, güzel çek lütfen.
Aa.
Çok şanslısın Connie.
Ha?
Biraz şey çıkmışsın. Özel.
Şansla ilgisi yok. <laughs> Sırada ne var? Sürpriz kutusu.
Çok güzel. Bu bir kolye.
Çıkartma da var. Buna bayıldım.
Fantasy'ninkine benziyor.
Sadece bir tane kaldı.
Ha?
Paylaşalım mı?
Sen üzülme. Ben yenilerini yaparım. Aç elini. Hmm. Hmm. Aha.
Hayır.
<laughs> Hadi dans edelim.
Hadi dans edelim.
Wow, wow.
Ha?
Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. Ah, ah. Şansa bak. Şansla ilgisi yok bunun. Ne merdiveni? Uğursuzluk mu? Sasha mı? Ne oldu? Hı? Hı? Önemli bir şey değil. Çok saçma. Hadi şimdi de korkunç hikayeler anlatalım.
Bebek kapıyı açmış ve biberonun boş olduğunu görmüş.
Hayır.
Ah Connie, gerçekten çok şanslısın.
Tamam tamam, uğursuzluk bu. Bir merdivenin altından geçtim ve Sasha bana bunun uğursuzluk getireceğini ve partiyi mahvedeceğini söyledi. Ama ben onu dinlemedim ve şimdi her işim ters gidiyor.
Ha?
<laughs>
Hey, bundan kurtulmak için tek ayak üstünde geriye doğru zıplayarak merdivenin altından geçerken git artık uğursuzluk diyeceksin.
Tamam, hadi Sasha'ya gidelim.
Merdiven evin içinde mi yani? Biraz sessiz ol.
Um, umarım işe yarar.
Ha?
Git artık uğursuzluk. Hadi git artık. Git artık uğursuzluk. Ha?
Aa, ne oluyor burada?
Özür dilerim Sasha. Merdiven konusunda haklıydın. Uğursuzluk getirdi.
Uğursuzluk mu? <laughs> Ben sadece şaka yapmıştım. Bak, hiçbir şey olmadı. Bazen hepimizin kötü günü olur. Hey, pijaman çok güzelmiş.
Ha? Ben bu pijamayı parti için giydim. Ama her şey ters gitti.
Hı? Ama ben çok eğlendim.
Ben de. Bu benim şimdiye kadar katıldığım en iyi pijama partisiydi.
Ve öncelikle içinde her şey vardı. Hikayeler, çıkartmalar, dans, fotoğraf çekimi.
Ve harika kolyeler.
Demek ki çok şanslısın Connie.
<laughs>
Ha? Vay.
İşte bu bir pijama partisiydi. Oh.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve Özel maceraların dünyası Cry Babies.
Bulaşıcı gülme.
Ben muhabiriniz Susu ve şu anda ana caddeden canlı yayındayız. Fantezi Dağı ve Biberon Vadisi. Bu sene de altın emzik ödüllerini sahiplerine dağıtmak için bir araya geldiler. Sizce en iyi dansçı emziğini kim alacak?
Peki yetenek dalındaki emziği?
Ee, ha?
Yetenek dalındaki emziği bu pasta alır. <laughs> Oh. Gerçekten yetenekli. Ortadan kayboldu.
Ha? Ne kadar çok gülüyor.
Yetenekli. Yetenekli pasta.
Ah, artık rüyalarımda bile gülüyorum ben ya.
Altın emzik ödülleri bu gece dağıtılacak ama gülmekten hiçbir şey yapamadık. Acele etmeliyiz.
Susu, kendini kontrol etmelisin. Gülüşün çok bulaşıcı ve çalışmamıza engel alıyor. Bir daha böyle gülersen hiçbir şeyi zamanında ayarlayamayız.
Tamam. Bir daha gülmeyeceğim. Söz veriyorum.
Ve siz de arkadaşlar sakın Susu'yu güldürmeyin.
Peki.
Hadi başlayalım.
Röportajlarla devam ediyoruz. Sizce bu?
Şşt, sakın komik bir şey yapma.
Yapma Spot, küçük kuyruğun çok komik görünüyor.
Hmm.
Paniğe gerek yok. Bir pastam daha var. Aa! Aa!
Aa! Aa! Aa! Olamaz, her şey mahvolacak. Ağzını kapatın.
Ha. Huh. Oh. Kendinizi görmeliydiniz. Çok komikti. Lütfen dur. Hazırlıkları bitirmeliyiz.
Neler oluyor? Bu kulaklıklarla hiçbir şey duyamıyorum. Ha? Ne yaptın sen? Her şey yarım kalacak.
Oh. Bütün bunlar güldüğüm için oldu. Ben hiçbir şeyi bozmak istememiştim. <laughs> Bakalım bunun tadına bakabilecek miyiz?
Herkese merhaba. Altın Emzik Ödülleri'ne hepiniz hoş geldiniz. Bazı sorunlar çıktı ve her şeyi doğru şekilde ayarlamak için yeterince zaman bulamadım. Ama en önemlisi ödüller, öyle değil mi? Evet. Pekala, bu gecenin ilk ödülünü yılın en sevimli bebeğine vereceğiz. Ve ödülün sahibi...
Lady, Lady.
Lady!
Evet.
Evet!
Harika, zafer yürüyüşümü yapacağım.
Aa, aa! Hayır, ödüller. Düzgün olan tek şey onlardı. <laughs> Olamaz. Bu tam bir felaket. Hepsi ağlıyor. Bu durumu ancak Susu'nun gülüşü düzeltebilir. Sana hemen ihtiyacımız var.
Canım gitmek istemiyor.
Bak. <laughs> Hadi Susu, gül. Onları mutlu etmeliyiz.
Canım gülmek istemiyor. Üzgünüm.
Aklıma bir şey geldi. Ben Dreamy'yim ve dondurma yapabilirim. Ha? Ben Lala'yım. Hokus pokus. Ha?
Ha?
Ben Peti'yim ve harika kaykay kayarım. Aa! Oh!
Şimdi kesinlikle Peti oldun.
Gülmeyi ağlamaya tercih ederim.
Bu güzel gülüş için teşekkürler.
Beni nasıl güldüreceğini biliyorsun.
Magic Tears! Vay! Mükemmel.
Oo.
Ve en özgün kahkaha dalında altın emzik ödülünün sahibi Susu.